Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün 2020'ye veda, 2021'e merhaba videosu çekiyoruz. Bugün 2020 çok hayırlı gelmese de 2020'de okuyup çok sevdiğim 5 tane kitabı sizlere göstereceğim. Bunların sadece 3 tanesini şimdi gösterebileceğim. Çünkü bir tanesini okuması için arkadaşıma verdim. Bir tanesi de zaten ödünç aldığım bir kitaptı. O yüzden onu da geri verdiğim için şimdilik gösteremiyorum. Evet, şimdi ilk kitabımızdan başlayacak olursak Malazgirt'in Üç Atlısı. Onu detaylı anlattığım videoyu da şurada çıkan beyaz yerden izleyebilirsiniz. Malazgirt'in Üç Atlısı geçen günlerde okuduğum ama direkt birinci sıraya en sevdiğim kitap olarak aldığım bir kitap. Bu kitap benim çok hoşuma gitti. Çünkü ben böyle tarih kitaplarını okumayı çok severim. Özellikle de böyle Türk kahramanlar falan benim çok hoşuma gidiyor. Kitabın içinde bol bol aksiyon ve macera var. Zaten bu türü de çok severim. İkisi de bir araya gelince benim çok sevdiğim bir kitap oluşmuş oldu. Okumanızı tavsiye ederim. Çok bilgi verici ve çok da eğlenceli bir kitap olduğunu düşünüyorum. İkinci kitabımız ise Abartma Tozu. Ben zaten yazarı olan Şermin Yaşar'ın bütün kitaplarını çok seviyorum. Çok güzel yazıyor, çok eğlenceli kitapları oluyor. Bu kitabı da yeni çıktığını gördüğümde ve çevremde okuyan insanlardan güzel olduğunu duymuştum ve ben de aldım. Çok beğendim. Komik ve eğlenceliydi. Tabii ki sizin de okumanızı, hatta bir tek bunu değil, Şermin Yaşar'ın bütün kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Evet, üçüncü kitabımız ise İçimdeki Müzik adlı kitap. Bu kitap yine duygusal bir kitap. Duygusal kitapları sevmediğimi her videomda söylüyorum ama bence seviyorum çünkü hep beğendiğimi söylüyorum. Bu kitapta ise halimize şükretmemiz, bizden kötü durumda olanların ne kadar zorluk çektiğini anlattığı için bence çok ders verici ve güzel bir kitap. Bu kitabı da yine kartlardan bulabilirsiniz. Evet, şimdi dördüncü kitabımıza geçelim. Dördüncü kitabımız ise Kağıttan Son Turna Kuşu. Onu da buradan bulabilirsiniz. O da en sevdiğim ikinci, 2020'de okuduğum en sevdiğim ikinci kitaptı. O kitapta ne mesela zaten dinlerseniz görürsünüz. Atom bombası atıldığında insanların ne kadar çok zorluk çektiğini, savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu ve bir çocuğun savaşa bakış açısını gösteren bir kitap. Bence gene gayet duygusal kitapları artık sevdiğimi söyleyebilirim. Dediğim gibi savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatıyor. Bu yüzden ben de bu kitabı çok beğendim. Çok heyecanlı, çok merak ve hüzün duygusu içeriyordu. Ve son kitabımıza gelecek olursak bizim tarihi eser kitabımız olarak Toprağa Basınca adlı kitap. Buradan bulabilirsiniz. 56 yaşında bir kitap. Ve ben de onun yani bakalım eskiden kitaplar nasılmış gibi düşüncesiyle ve tavsiyelerle başladım. Bence gayet güzel bir çocuğun köydeki, yani şehirden köye taşınıyorlar ve köydeki yaşamı, köydeki çocuğun çektiği zorlukları ve eğlencelerini anlatan bir kitap. Bence gayet hoş bir kitap olmuş. Zaten ben de köy yaşamını bildiğim için benim için de ilgi çekici bir kitap oldu. Eskiden teknoloji yokken nasıl işte tarım yaptıklarını, işlerle nasıl uğraştıklarını çok merak ettiğim için de benim sorularımı cevaplamış oldu bu kitap. Benim 2020 favorilerim bu şekildeydi. Siz de aşağıya yani yorumlara yazabilirsiniz en sevdiğiniz 2020'de okuduğunuz kitabı. Evet arkadaşlar, bu videonun altında bir saatlik büyük bir emek var. Siz de emeğimize karşılık bir like atarsanız ve abone olursanız çok seviniriz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.